Evet, nerede kalmıştık diyoruz. Ee, Işık Hanım'a Kadın Müzesi'ni biraz daha anlatmasıyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Çünkü e, bilmeyen için e, nasıl bir şey acaba, nasıl bir müze, bu müze nerededir gibi sorular olabilir. E, o yüzden bu konuda biraz daha açıklama rica ediyoruz.
Ee, teşekkür ederim. Kadın Müzesi esasında bir sanal müze olarak kuruldu. E, çünkü e, tam bir müzenin kurulabilmesiyle ilgili olarak e, altyapı çalışmalarının e, devam ettiği bir zamanda e, idi. Ancak işte yeni e, teknoloji çağında olmamız ve dünyada benzeri olan e, sanal müzelerin e, olması bize bir e, yol gösterici ve örnek e, teşkil etti. E, İstanbul Kadın Müzesi de bilindiği üzere sanal bir müzedir. E, Biz Türkiye'deki ikinci sanal müzeyi Antalya'da e, kurmuş olduk. Burada dikkat çekilmesi gereken nokta bir, müzeciliğin önemi, kadınların bir müze ortamında ama sadece tarihten, günümüzden gelen özelliklerin biriktirildiği ve bunun toplumla paylaşıldığı bir yer olmanın dışında bir sosyal alan olması, bir etkileşim alanı olması, kadınların bu yaşayan müze içerisinde birlikte sistemi ve süreçleri yönetiyor olması yönünde hakikaten çok kapsamlı bir e, çalışma e, bir yandan devam ediyor. Dolayısıyla bu süreci toplumla tanıştırmak, kadınlarla buluşturmak adına hiç zaman kaybetmemek üzere yola çıktık ve Antalya'da Kadın Müzesi'ni sanal olarak açtık.
Evet.
Onun da bir sanal açılışını yaptık. Siz de o açılışta vardınız.
Evet, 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 çok güzeldi, değişikti.
Hakikaten büyük bir ihtiyaçmış demek ki.
Evet.
Sizin de tanık olduğunuz üzere çok önemli bir e, kitleye hitap ettik. Çok önemli bir kitleyle e, bu müzenin açılışı yapıldı.
Evet.
E, Şimdiki planda e, Antalya Kadın Müzesi e, O R G adresinde Antalya'nın değerli ve Antalya'ya değer katan kadınlarının biyografileri, röportajları yer alıyor. Kadın haberleri yer alıyor. Ama her şeyden önemlisi Jale İnan adına ihdas edilen bir yılın kadını ödülü var.
Evet.
Bu yıl ilki verilmiş oldu. Bütün bunlar tabii bir dinamizm, yani Antalya'nın bu dinamik yapısına yeni bir e, dinamizm kattı.
Tabii, tabii kesinlikle.
E tabii uluslararası örgütlerle işbirliği başladı.
Zaten bir evet.
Bonn Müzesi ile işbirliği başladı. İşte az önce de dedik ya, tanıtımla ilgili e, herkesin hani e, kuşun yangına su taşıması misali. E, bu da çok önemli bir e, tanıtım enstrümanı olarak biz görüyoruz.
Evet.
Ve geri planda da e, kadınların sosyal hayatına çok e, fayda e, sağlayacak e, organizasyonların yapıldığı da bir e, çalışma imkanı sağlıyor. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Antalya Tanıtım Vakfı bünyesinde devam ediyor. Yine sevgili Nizamettin Şen, Yelizgül Ege, onlar hem vakfın başkanı ve başkan yardımcısı olarak.
Evet, çok değerli çalışmaları var gerçekten.
Evet ve dolayısıyla onların bütün bu çalışmaları müzenin çalışmalarını da çok değerli kılıyor. İşte az önce de söyledik ya, bütün bunlar bayrağın elden ele geçmesi,
Evet.
gelecek nesillere de bugünden güzel hatıralar ve güzel dinamikler bırakmak açısından önemli.
Zaten e, bir e, şehrin e, her şeyiyle aslında turizme e, yönelmesi lazım. Mesela bu söylediğiniz çalışmalar, kültürel çalışmalar e, bir şehre çok önemli değerler katan, şehrin halkına çok değerli e, tecrübeler edindiren, edinilmiş tecrübelerin e, tarafından anlaşılıp kendine belki içselleştirilmesi, kendi hayatına rol model alması, e, pek çok şeyi tetikleyen e, çalışmalar olabilir. E, biz de e, bu aktif çalışmalarımız arasında e, Antalya Kültür Sanat'ta Andy Warhol gezi şeyine, e, sergisine gitmiştik. E, sevgili Ebru Sülün hocamız bize e, çok güzel anlatmıştı. E, ve e, ben gerçekten kültürün e, en az e, tarih kadar, doğa kadar Antalya'mızın çok önemli, olmazsa olmaz e, bir parçası şeklinde görülmesini, bu yönde daha da fazla çalışmalar yapılmasını gerçekten cani gönülden isterim. Mesela sokaklarda bizim e, müziğimiz eksik. Bir turizm şehrinin e, çok güzel müzikleri olmalı.
Evet.
E, Klasik müzik bazı alanlarda devamlı mesela bunu e, şey yapabiliriz, duyabiliriz, yayınlayabiliriz.
Yayınlayabiliriz, değil mi?
Bu da bir e, şeydir, bu da bir faydadır. Ee, az önce dediniz ya kuşun böyle yem taşıması gibi. Aslında çok büyük e, projeler iyi bir şey. Tamam, e, onu gerçekten uğraşanlar zaten çok güzel e, uğraşıyorlar ve yapıyorlar. E, ama küçük küçük şeyler de yapılabilir. Mesela ben dün e, biliyorsunuz biz e, sosyal medyası çok kuvvetli bir grubuz. Facebook'ta KADINLAR ÇİÇEK AÇIYOR e, diye girildiği zaman zaten çalışmalarımızı oradan da herkes takip edebilir. Orada bir kampanya başlattım. E, dün e, Cumhuriyet Meydanı tarafındaydım. E, kalabalık bir e, turist grubu rehberleriyle etrafı geziyorlardı. Hemen Facebook'ta canlı yayına <laughs> artık geçtim.
Geçtim. <laughs>
Onları gösterdim. Bakın işte geziyorlar, e, işte bilgi alıyorlar, ilgiyle etrafı izliyorlar. Çok hoşuma gitti bu görüntüyü görmek. Sonra da dedim ki e, grubuma artık e, gördüğümüz turistleri paylaşalım. Düşünsenize binlerce insan e, turist görüntüsü paylaşsın. E, ve e, bu bir şekilde sosyal medya dünyanın her yerine ulaşıyor.
Değil mi?
Hani bir tek Antalya gibi düşünmemek lazım.
Hı hı. Tabii.
Şehrin canlılığını, sinerjisini, enerjisini e, paylaşalım. Herkes e, günde bir tane bir şey yapsın, turizm için bir şey yapsın. Çünkü neticede hepimiz bu geminin içindeyiz.
Evet.
Bu gemi ne kadar çok yol alırsa hepimiz o kadar mutlu oluruz. Yani geminin üstünde olmakla altında olmak arasında çok fazla bir fark yok.
Evet.
Neticede o su geldi mi oraya da gelecek. O yüzden e, hep beraber e, bu dönemi atlatalım.
Evet.
Hep birlikte el ele olalım. E, ne yapabiliriz? Daha iyi ne yapabiliriz? Başarımızı, kendi kişisel başarımızı daha yukarıya nasıl taşıyabiliriz? Kendimizi nasıl eğitebiliriz? Yani bunları da çok e, iyi araştırmak gerekir diye düşünüyorum. E, işte bunun için zaten pek çok e, kurum, kuruluş gerçekten çalışıyor. Mesela ATSO'da işte e, Kadın Girişimci Kurulu e, yönlendiriyor. İşte bir e, evde ürettiği bir ürünü var ama onu nasıl e, satabileceğini bilmiyor. Gidiyor ATSO'ya. Bununla ilgili birimlere başvuruyor. Orada ne yapabileceğini öğreniyor. Onlara mentörler veriliyor. <laughs> Mentörler yol gösteriyor hangi alandaysa.
Evet, evet.
Yani e, bu çok çok değerli bir çalışma.
Çok doğru.
Ne yapabilirim e, diyen kadınlar için çok değerli bir çalışma. Bunların da altını sık sık çizmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, e, rol modeller önemli. E, dolayısıyla bütün bu çalışmalarda e, rol model kadınlar yeni e, rol modelleri e, ortaya çıkartıyorlar. E, hakikaten e, her e, konudaki e, ülkenin e, hem çağdaş uygarlık seviyesine ulaşması, hem Refah toplumu olabilmesi için çok çalışması gerekiyor. Bununla ilgili olarak da her alanda elbette.
Evet.
Dediğiniz gibi yeni çağın özellikle bu internet teknolojilerinin kullanımı ve bunu iyi kullanabilmek hakikaten çok
Hızlı yayılıyor.
negatif konuları olumlu hale dönüştürmekte de önemli bir fayda teşkil ediyor.
Evet.
Bunu hepimiz biliyoruz ama kullanıyor olmamız önemli. Hepimizin e, hakikaten e, tekno kadınlar olmamız e, çok önemli.
Evet, evet gerçekten e, doğru kullanıldığı zaman e, gerçekten insana çok önemli katkılar sağlayabilecek bilgiler, e, çağı yakalayacak e, hızda olmamızı sağlayan bir şey sosyal medya.
Evet, e, yani gelecek çünkü bunun üzerinde. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, yani iyi değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Bence bu bir fırsat.
Evet, yani tabii siz burada bütün bu e, anlattıklarınızla ve her gün bir e, turistin paylaşılması e, noktasında işaret ettiğiniz konuda işte sizin de ne kadar e, bir girişimci potansiyeline sahip olduğunuzu da e, ortaya koyuyor. E, bu bakımdan da ben hani böyle gidip gelip hep böyle bir girişimcilikle e, buluşmak e, istiyorum. E, zira e, bizim e, girişimcilik için en önemli güdümüz cesaretimizin e, olması, fikirlerimizi doğru ifade ediyor olabilmek ama her şeyden önemlisi de başlatıyor e, olmak.
Doğru, doğru.
Yani siz bir salt fikri ortaya koymuyorsunuz, onu başlatmakla ilgili de e, inançla e, hareket ediyorsunuz. Bu işte yine girişimcilikteki yeni terminolojilerden birisidir. E, girişimciliğin yeşerebilmesi için bir e, girişimcilik ekosistemine ihtiyaç var. Bu ekosistemin bileşenlerinde bireyler çok önemli yer tutuyor. Yani sizin buradaki girişimcilik e, potansiyeliniz e, mutlak surette bu ekosistem içerisinde karşılığını bulabiliyor. E, işte nerede bulabiliyor? Bir sivil toplum kurumunda karşılığını bulabiliyor. E, Kadınlar Çiçek Açıyor etkinliğini yaptığınızda siz söz ettiniz. Ne kadar çok kurum bizi destekledi.
Evet, evet, çok önemliydi.
E, biz de oradaydık, gördük. Ticaret Sanayi Odası destekledi, Antalya Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi destekledi.
Evet. Kent Konseyi, Makine Mühendisleri Odası, yani hemşireler, Kemer Belediyesi, Neşe Hanım çok sağ olsun güzel şeyler yap.
Evet, Kemer Belediyesi destekledi. Yani bunlar ne kadar, evet, şahane, çok önemli konular.
Büyükşehir Belediye'miz e, bizim bütün e, billboardlarımızı e, yayınladı, bandosunu gönderdi, inanılmaz destekledi.
Evet.
E, Muratpaşa Belediye'miz keza aynı şekilde.
Yani bütün belediyelerimizin hepsine tek tek teşekkür ederiz.
Evet.
Yani Manavgat'taki belediyeden tutun da Kemer'dekine kadar hepsi ayrı ayrı, Alanya Kent Konseyi.
Evet.
Yani, e, çünkü herkes, e, iyi bir, e, çalışmanın taltif edilmesi gerektiğinin, e, farkında ve bu konuda elinden geleni yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, biraz da, e, Aralık'taki kadın girişimcilikle ilgili yapılan çalışmayla ilgili konuşalım diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ee, tabii kadın çok e, eksende olduğu için e, bu e, Aralık ayında e, Antalya Sanayici İş Adamları De-, e, Derneği on üç yıldan bu yana girişimcilik haftası e, kutlar. E, on üç yıl öncesinde başlayan bir e, vizyondu. E, çünkü e, ülkenin e, geleceği için e, istihdamla ilgili problemler de e, var iken ve her yıl üniversiteden yedi yüz bin ila bir milyon arasında genç istihdam edilmek üzere hayata karışırken e, ekonominin e, dinamiklerinin buna cevap ve-, veremeyeceği de bir gerçekti.
Tabii girişimcilik.
E, dolayısıyla on üç yıl önce ANSİAD bu konuda bir e, inisiyatif aldı ve girişimcilik fikrini e, hedef kitlesi olan gençler ve kadınlar arasında yaygınlaştırmakla ilgili çalışmalara başladı.
Evet.
E, Yine konuşmamızın, sohbetimizin bir arasında geçmişti, sürdürülebilirlik çok önemli. Bu hakikaten sürdürülebilen bir projeydi ve zaman içerisinde bu yolculukta hem biz hem kent hem bölge önemli bu konuyla ilgili girişimcilik ekosisteminin bölgemizde yerleşmesiyle ilgili çok samimi çalışmalarda bulundu.
Doğru, doğru. Her şeyde öyle. Evet.
Ben Antalya Sanayici İş Adamları Derneği'nde bu konuyla ilgili e, komiteye e, liderlik ediyorum. E, bu yılda bu faaliyet yapılacak. E, biz e, sadece Antalya'da değil, e, Batı Akdeniz bölgesindeki e, Burdur ve e, Isparta'da bu sistemin içerisinde birlikte var oluyoruz.
Evet, doğru.
Hem il yöneticileriyle ama önemli olan hedef kitlemiz üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Onlarla bir işbirliği protokolü çerçevesinde çalışıyoruz. Az önce konuştuğumuz üzere bu üniversitelere iş hayatının önemli aktörleri konuşmacı olarak gidiyorlar. Fikir kampları yapıyoruz. Geçen yıl ilkini yapmış olduğumuz, yine burada kendisini sevgiyle anacağım yardımcı doçent Doktor Nuray Atsan hocamın ve ANSİAD üyesi Canan Gürkan'ın fikriyle oluşan ve çalışmalarıyla hayata geçen liselerde bir gençlerin bir günlük bir çalışması vardı. Hem fikirlerini ortaya koydular, hem o fikirlerinden bir proje çıkarttılar, hem de aynı gün yarıştılar.
Oo, çok güzel.
Bu çok ilk denememizdi ama sonuçları yönüyle bir pilot çalışmaydı ama çok önemli olduğunu bize gösterdi. Bu yıl onun biraz daha genişleyerek yapılması söz konusu ve biz yine Akdeniz Üniversitesi, Mehmet Akif Ersoy Burdur'da, Süleyman Demirel Üniversitesi Isparta'da oradaki hem yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin iş fikirlerini, varsa startuplarını değerlendirdiğimiz, bir de lisans öğrencileri arasında açmış olduğumuz bir fikir yarışması var.
Hmm. Evet.
Bütün bu yarışmalar bize bu dediğim gibi girişimcilik ekosisteminin olmazsa olmazı ve destekleyicileri. Bu ekosistemin olabilmesi için üniversiteler çok önemli. Onun yanı sıra iş hayatı çok önemli.
Doğru.
Onun yanı sıra yerel yönetimler çok önemli.
E, hepsi bir bütün.
Yani hep bunu konuşuyoruz ya.
Evet, evet.
Yani hiçbiri bir diğerinden e, kopmuyor.
Değil.
İşte KADINLAR ÇİÇEK AÇIYOR gibi bir sosyal e, girişim modelinin hayata geçmesi e, çok önemli. Bütün bunlar bizim bu e, girişimcilik ekosistemi dediğimiz e, sistemi çok önemli bileşenleri. ANSİAD da bu konudaki öncülüğüne devam ediyor. Bizim ama şimdi dikkat çektiğimiz esas nokta fikir kampları.
Hmm.
Bu gençlerin fikirlerini rahat ifade edebilmeleri, bu fikirlerle ilgili yaklaşımlarını ortaya koyarken hangi noktalara dikkat edecekler, bununla ilgili eğitim alabilmeleri. Ama artık fikir yeterli değil, startup dediğimiz fikrin ortaya çıkıyor olması, ilk adımların atılıyor olması çok önemli.
Evet, icraat. Tabii, tabii. Doğru.
Artık bir melek yatırımcılık kavramı var biliyorsunuz, tüm dünyada çok yükseldi.
Tabii bir de o ondan bahsetmek lazım. Evet.
Biz melek yatırımcılık ağlarıyla ilgili Antalya'da bu ekosistemi güçlendirmek için faaliyetlere de başladık. Türkiye'deki önemli melek yatırım ağlarının taraflarıyla buluşmaları başlattık. Tabii bu çok öğrenilmesi gereken bir konu.
Evet.
Az önce de söz ettik ya, girişimci kim, yatırımcı kim? Fikir mi girişim, yola çıkmış e, olması mı önemli? Melek yatırımcı kim, ne yapar?
Tabii şimdi e,
E, bütün bu kavramların toplumla buluşturulması e, gerekiyor. E, bu konuda da e, zannedersem bu yılki girişimcilik haftamız e, bu konuya e, adanacak. E, melek yatırımcılık daha iyi anlatılacak.
evet, onu da
Fikir kampları üniversitelerde yapılıyor olacak. E, bu vesileyle ben ANSİAD Başkanı Abdullah Erdoğan'a ve yönetim kurulundaki arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Hem kadın hem de genç girişimciliğinin e, parlamasıyla ilgili çok samimi e, efor sarf ediyorlar.
evet,
E, çok samimi e, destekleri var.
çok güzel. Bizim bir geleneğimiz var. Konuklarımıza çiçek takıyoruz.
Oo, şahane.
Ee, şimdi o çiçeği size takdim etmek istiyorum.
<laughs>
Işık Hanım, bizim bir geleneğimiz var. Ee, konuklarımıza çiçek takıyoruz. Bugünün hatırası olarak size de şöyle hazırladım, bir tane getireyim.
Oo. Şahane.
Elbisenize de çok uydu.
Evet.
Evet, bakın ne kadar yakıştı. Sizin ruhunuz çiçek Işık Hanım.
Ah, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, güzel bir motivasyonla başladık ve zannedersem finalde böyle çiçeklerle.
Evet, bizim zaten stüdyomuz da böyle bol çiçekli, güzel, keyifli vakit geçirmek için hep beraber.
Ee, evet. Hayatımızda en önemli şey anı biriktirmek. Ee, dolayısıyla bu da benim anılarımın arasında çok kıymetli bir yeri olacak Hatice Hanım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee,
Ee, rica ederim. Ee, ben şey çiçeğin gücüne inanıyorum. Çiçek gerçekten e, bir kadına e, o kadar ince etki ediyor ki. Hani e, bir papatya bile sevdiğiniz bir kişiden gelse ne kadar değerli oluyor. Bir kadının yüzünün ifadesi değişir onu gördüğü zaman.
evet.
E, dolayısıyla da e, ben kadın ve çiçek her zaman bir arada olsun diyorum. Çok yakıştırıyorum kadınlara çiçekleri.
Ne güzel, ne güzel. Böyle bir yol açtınız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Işık Hanım, ben sizi davet ettiğim zaman şöyle düşündüm. Normalde bizim programımız, formatlarımız farklı farklı. İşte hareketli konuklar giriyor, biz bir yerlere gidiyoruz, çıkıyoruz. Öyle çok hareketli bir program akışımız var. Ama sizle bunu yapmak istemedim. Çünkü o kadar dolu, o kadar güzel anlatacak şeyleriniz var ki bunları bölmek istemedim. Çok değerli bilgilerin yerine ulaşması lazım. Dikkati dağıtmamak için e, sadece size odaklı bir e, program hazırladım. Çok güzel e, bize eşlik ettiniz. Güzel, değerli fikirlerinizi bizimle paylaştınız. Eminim pek çok kadına ışık oldunuz adınız gibi. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, bizi izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, yakında tekrar görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Kadınlar Çiçek Açıyor Facebook grubumuza girerek her şeyi daha yakından takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.